Merhaba herkese, ben Ömer Özkırım. Bugün sizlerle hiçbir program kullanmadan bir dakikadan kısa sürede nasıl profil fotoğrafı tasarlayabiliriz bunu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Profil fotoğrafının yapılışına geçmeden önce vermek istediğim ufak bir tavsiye var ve eğer bu videodaki taktiği kullanacaksanız bu tavsiyeye uysanız daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Birazdan kullanacağımız bu web sitesi bu işlemi yapay zeka üzerinden yapıyor ve yapay zeka bizim arka planımızı otomatik olarak siliyor. Ve bunu yapay zekanın işini kolaylaştırmak için ya da daha verimli, daha güzel sonuçlar elde edebilmemiz için fotoğrafı eğer daha çekinmediyseniz çekinirken bunlara dikkat ederek çekinirseniz daha iyi sonuçlar elde edersiniz ve e, söylemek istediğim şey şu ki kendinizi arka plandan ayırın. Yani eğer beyaz bir duvarın önünde çekiyorsanız üzerinize beyaz bir tişört giymektense daha koyu renkli bir şey giyerseniz yapay zekanın sizi arka plandan ayırmasını kolaylaştırmış olursunuz. Yani zıt renklerde bir şeyler giyerseniz yapay zeka sizi daha rahat algılar ve daha temiz kesme yapar. O zaman hadi bilgisayara geçip bakalım nasıl yapıyor. Şimdi profil fotoğrafımızı yapmak için kullanacağımız sitenin adı P F B Maker. Direkt yazıp arattığımızda zaten karşımıza çıkıyor site. Siteye girdiğimizde ilk önce ortadaki yeşil artıya tıklıyoruz. E, bu telefonda da aynı şekilde. E, yeşil artıya tıkladıktan sonra açılan pencereden kullanmak istediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Ben bunu kullanacağım. Aç diyorum buradan. Burada yapay zeka şu anda profil fotoğrafımızın arka planını siliyor. Kendimizi arka, arka plandan ayırıyor. Bu telefonda da aynı şekilde oluyor. Bu yine yeşil artıya tıklıyorsunuz, fotoğrafınızı seçiyorsunuz ve gene bu şekilde arka planını siliyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi bir sürü farklı arka fonda bizi buraya yerleştiriyor ki gerçekten bayağı fazla var. Şöyle hızlı hızlı bir göz gezdirelim hepsine. Güzel şeyler de var aralarında. İsterseniz siyah beyaz olarak da verebilir şu şekilde. Ya da böyle farklı şekillerde arka planı boş, boş bir şekilde de alabiliyorsunuz. Mesela şunda olduğu gibi. Mesela bunun arka planı boş. Ama bu fotoğraflarda şahsen beni en çok dikkatimi çeken ve en rahatsız eden özellik beni biraz daha sağ tarafa atmış olması. Onu kendimi biraz daha ortaya yaklaştıracağım. Onu da şu an ekranda gördüğünüz bu kalem tuşuna basaraktan yapacağım. Açılan pencereden ilk önce kendimi biraz daha ortaya çekeceğim. Ondan sonra böyle bir tık büyütsem fena olmaz gibi şu şekilde yapsam aslında. Fena değil gibi. İsterseniz bu arada şu yanındaki bir tane emoji var ya, oraya basaraktan da e, farklı stickerlar da ekleyebilirsiniz. Mesela lazer gözler var, böyle saçma gözlükler var falan. Onları da ekleyebilirsiniz sticker olarak ama ben şu anda kullanmayacağım onlardan. Yalnızca bu yeterli benim için. Buradan save diyorum, kaydediyorum. Kaydet dedikten sonra birazdan bunlar da düzeldi, gel- geldiler. Ekstra olarak ben seçimimi yapmadan önce bir de gölge de eklemek istiyorum. Onu da hemen şu yukarıdaki gene araçlar bölümündeki yuvarlak simgeye tıklayarak yapacağım. Burada bir sürü farklı gölge var. Siz kendi fotoğrafınıza göre en beğendiğiniz gölgeyi seçebilirsiniz ya da hiç koymaya da bilirsiniz. Ama ben koyacağım, böyle güzel bir derinlik hissi veriyor. Ve ben e, genelde gölge iki kullanıyorum burada kullanacağım zaman.
Arka planı e, şu arka kısmını biraz daha koyulaştırıyor. Şahsen bence daha güzel gözüküyor. Bunu yaptıktan sonra bir sürü farklı renkli bir sürü farklı şey var. Dersiniz ki ben bunların rengini beğenmedim ama şablonunu sevdim dersiniz. Yani atıyorum şuradaki çizgileri sevdim ama mor rengin olmasını istemiyorum derseniz de gene şu yukarıdaki damla tuşuna basıp araçlar bölümündeki istediğiniz renkten buradan ayarlayabilirsiniz ve ayarladığınız rengi yapar. Mesela şöyle mavi tonlarında bir şey yapalım. Hepsi mavi tonda oldu. Ya da direkt hazır şablonlardan, hazır paletlerden seçebilirsiniz. Gene burada e, akışkan renkler var. Böyle geçişli renkler var. Ya da direkt bu şekilde şeyler de var. Hani, e, direkt hazır görseli olan resimler, renkler de var. Şu mavi olan mesela güzel. Şahsen ben mavi olanı sevdim. Ki mavi olan şu fotoğrafta güzel oluyor bence. Aynı şekilde mor olan var. Sarı ve sarı turuncu ağırlıklı bir şey var. Yeşil olan var. Gerçi bu da fena değilmiş. O sarı turuncu ağırlıklı olan. Bu da güzel gözüküyor. Aynı şekilde farklı bir mor var. Yine bu şekilde ya da böyle çarpı şeklinde bir görsel var. Ama şahsen benim aralarında en çok sevdiğim mavi ama fotoğraftan fotoğrafa göre de bu değişiklik gösterir tabii ki de. Maviyi seçtikten sonra tekrardan üstteki damlaya basıp o sekmeyi kapatıyorum. Ve burada bize karşımıza bir sürü farklı e, şablon sunmuş oluyor. Hazır şablon ve ücretsiz bir şekilde yapıyor bunu. Aşağı doğru inelim bakalım. Güzel şeyler var. Yani gerçekten kullanılabilecek işe yarar şeyler var. Bir sürü farklı şey, e, şekil var, sembol, sembol var dediğim gibi. Mesela PlayStation'ın ikonlarına benziyor şu. Dediğim gibi buradan eğer beğendiğiniz varsa direkt tıklayıp indirebilirsiniz. Ben, ben burada şu arka planı daha böyle e, duvarımsı olanı tercih edeceğim. Şu da güzelmiş aslında, ortadaki o da fena değilmiş. Arka planın derinlik hissini güzel veriyor ama ben duvar olanı tercih edeceğim. İstediğinizi indirebilirsiniz. İndirmek için de bu üstüne geldikten sonra çıkan yeşil simgeye basıyorsunuz. Ve açılan pencereden de nereye kaydetmek istediğinizi seçiyorsunuz. Ben direkt masa üstüne kaydedeceğim şimdi. Kaydet diyorum. Ve direkt kaydediyor. Fotoğrafımıza baktığımızda da hiçbir e, filigran koymamışlar. Hiçbir filigran eklememişler de. Direkt dümdüz veriyor fotoğrafımızı bize. Ücretsiz bir şekilde hiç üye olmadan. Bazı programlar var telefonlarda ve bilgisayarda da bu şekilde. Bu tarz fotoğraflarınızı yaptıktan sonra üzerine kendi filigranını, kendi logolarını ekliyorlar. Bunda hiç de öyle bir şey yok ve gayet ücretsiz, pratik bir şekilde kullanabiliyoruz. Hiçbir uygulama da kullanmadan. Bence gayet kullanışlı. Üzerine uğraşılmış gibi gözüken, profesyonel gözüken şeyler var. Ama direkt <laughs> beş dakika içerisinde hallettik. Hatta bir dakikadan az bir süre. Yani ben burada anlatarak yaptığım için uzadı süreç. Normalde istediğiniz gibi tık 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 halledebilirsiniz. Evet, geldik videonun sonuna. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup video like atabilir. Aklınıza takılan bir soru varsa yorum bölümünden ya da Instagram profilimden bana ulaşıp sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.